He, he, he.
Muhtemelen Toki dolu. Zaten. Allah'ın emri o. Vur artık. Burada vur, bitireydik.
Mouse bilgisayarın dışına çıktım ama o derece. Masanın dışına kaçtı.
Abi ben jiroskopu nasıl döndürüyorum bir bilsen.
Vallahi.
Abi.
Sağımız.
Ha sıkıyorlar. Sağdan. Bot. Biri benim. Ya bizim kaç kaldı? yirmi kaldı. Ben aradım. Biraz gezek ya, daha var hakkımız. Mauro Silva mı? Rafa Silva ile şey mi? Icardi mi?
Aklına dönelim peki.
Aha. Dön dön dön. Durma sakın. Arkamızı bilmiyoruz.
Hep oto tutan bu.
Canaz canaz canaz.
Baydım baydım. Abi benim de canım az ona göre.
Sis atmanız lazım ama sis. Sis atın öyle kaldırın, kaldıracaksınız. Çok kötü yer.
Sesim yok.
Allah seni gayet.
Şu baygınızı bir çekin hele. Mami.
Ya bu oku attım. Hareket ettin ya.
Kardeşim demedin ki ok atacağım diye.
Nereye gitti bu salak?
Bak nereye gitti? Almış yok.
Adam ne canlarımızı ikimizi ne bitirdi ya.
Nereye gitti ki bu salak? Göremiyorum.
Dur bekle.
Vallahi göremiyorum. Kör oldum.
Şurada Mami.
Marked a location.
Burada mı?
Aynen kıyıda. Kayada.
Ya bombayı atalım hemen.
Gel. Gelin gidelim. Alan geliyor zaten.
Marked a location.
Şurada bir şey var.
Öl artık. Ana. Kardeşim ya izliyor bizi.
Özgür'den iyidir ya. <laughs>
Özgür diyor geç info ver. Geç dedin diyor abi diyor gittiğimi. E ben dedim ben gidiyorum diye. Daha bu neresi geçerken?
Ne yapalım, gidelim mi?
Şey var mı ya? Buz pateni var mı hepiniz üçünüzde de?
Ben kullanamıyorum ki. Kuşatamadım.
Yerim nasıl ama?
Ben göremiyorum.
Onur abi.
Ben aşağıdayım.
On numara.
Ben arabada bekliyorum sizi arkadaşlar.
Adamlara sıkabiliyor muyuz? Yok. Alan verecek zaten ya.
Burada kimse kimseye vuramaz değil mi? Yok şuradan vur.
Şap şop.
Beni bekliyorsun Onur abi.
Benim bekliyorsunuz.
Abi tepenin birini alalım.
Onurcuğum gel kardeşim.
Ya da evi alalım. Abi, arabayı kullanan sensin mi? Nereye gidiyorsun abi burada? Ne diyorsun ya? Orası geçme işi mi?
Marked a vehicle.
Aynı.
<laughs> Diğerine benzeri daha iyiymiş sanki.
Biraz ayıp ya. Kapısını da vuruyor.
O millet alana gidiyor lan. Önümüz kastı ya. Alana düşenler var da.
Abi sen film yapıyorsun. Öyle normal yapıyorsun.
Kafası çekti.
Onur nerede? Onur nasıl konuşuyor? Ne, o, o, hiçbir şey anlamıyorum vallahi emmi.
Şurada bir yine kardeşim. Şurada bırakın benim az işim var geliyor.
Acayip kastı ya.
Biz de öyle bir yerde bıraktın ki adam gelse göremeyeceğiz.
Yok oğlum onu siz göremez.
Net öldük ya adam gelse.
Ölmezsiniz.
Önümü iyi katıyor abi.
Benim de. Of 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 of.
Yetişir miyim şuraya kadar?
Aşağıdan araba mı geliyor? Ne oluyor lan?
Bu tepe niye bitmiyor?
Ölmeyin kardeşim.
Tepe bitmiyor.
Dayanın ya.
Aa.
Aha adam şurada, araba gidiyor şurada.
Watch out!
O sabit çıkan kim?
Şunu arkalamadık mı? Gel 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 Enes abi gel. Şunu arkaladık.
Nereden gideceğiz?
Gel beni takip et.
Roketle gidek.
Tamam öldük abi. Onur abi ses verdi, öldük.
Yok ya.
Bak görseniz şöyle ben A M R atayım direkt kafasına. Eğer sabitse.
Görsek söylemiyorum.
Abi önümüzden biri sıktı. Ev, evden mi sıktı?
Burada koşuyor bak bak koşuyor.
Taştan mı sıktı?
Şurada.
Marked a location.
Padişatı var. Şurada bak.
Watch out!
Alan dışı.
Ben de alan düşmüştüm.
Watch out!
Adam şurada Leo.
Ağacın arkasına mı geçti Onur?
Evet.
Hangi ağaçtı? Ha gördüm.
Watch out!
Biri yakınımda biri geldi.
Onu aldım. Bir tanesini aldım.
Nasıl çıkardım ama ya adamı?
Diğeri nerede lan? Ha gördüm.
Şurada.
Watch out!
Sana mı burada?
Hmm.
Alan geldi ya.
Ulan.
Canı az.
Bakacağım abi.
Canı yine az.
Bakmaz ki şimdi.
Evet oynuyorum. Evler ev oynuyorum bak.
Hangi ağaçtı hatırlamıyorum şu an.
Watch out!
Ha tamam. Sana sıkıyor. Helal.
Uçtuk Mami evet evet doğru.
Abi evler oynama işi.
Kalmış zaten üç kişi. üç kişi nerede acaba?
Üç kişi var.
Yani üç açtım oldu ya.
Şurada bir şeyler olmuş.
Marked a location.
Burada şu var. Aynen oradan sıkıyorlar.
Hangi evden sıktı o? Mantardan mı sıktı acaba? Mantardan sıkıyor.
Mantarda biri var. Evet biri de karşısında herhalde muhtemelen.
Vurdu adamı direkt bitirdi ama ya. Mantar da biri kesin. Ha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Şuradan bakıyor.
Marked a location.
Çatısında mı? Nerede?
Arkaya gidiyor. Allah kahretsin.
H S yedi.
İki tane eşya attım biliyor musun?
Vallahi var ya o ara. Daha yedi. Ha bayıldı.
Ona da asist oldu.
Gitti.
Helal.
Maçı sıfır kill altı dört asist bitirdim.
İyi.
Victory belongs to